İşte belediyeciler boykot yapıyormuş, grev yapıyormuş. Biz ne için grev yaptıklarını da bilmiyor daha doğrusu. Bizim dükkanımızın önü leş gibi, bir an önce temizlenip bu boykotun bitmesini istiyoruz. Söyleyecek bir şey yok yani, eylemciler de haklı bence. Boykot yapmakla, çünkü insanların haklarını vermiyorlar. Hak yiyorlar. Pislik, mikrop, insanlar zaten salgında şu an, salgından dolayı herkes hastalıkta. Eylemciler de bu salgını düşünüp bir an önce işlerin başına dönmesini istiyoruz.
Sağ ol abi.
E ne olacak peki greve gitmiş diye bunun kahrini buradaki insanlar mı çekecek? Burada çocuk var, çocuk var. Bu biliyorsunuz hastalık da çok. Bunlar bayağı bir hastalığı tetikler, daha fazla olur. Lütfen bunu belediye bunu ne bileyim hani bunu bir gelsin buna bir çözüm bulsunlar. Nasıl bulacaklarsa bulsunlar. Bu böyle olmaz ki. Çok yanlış yapmışlar ya. Onlar ne güzel yardıma gelmiş. Değil mi? Bana ben hastaysam eğer bana biri bir ilaç bir şey veriyorsa, yardım ediyorsa ona teşekkür etmem lazım. Bırak onlar temizlesinler. Sen gene problemini eğer bir işçiyle anlaşamıyorsan anlaşmaya git. Onlar gene temizlensin. Yani bunun cezasını neden biz çekiyoruz? Neden vatandaş çekiyor? Getirsin başka biri temizlesin. O birilerinden otursun anlaşsın. Anlaşana kadar başkaları temizlesin. Ben bunun pisliğini niye ben çekeyim? Vergi veriyorum, ne bileyim çöp vergisi veriyorum, her şeyimi veriyorum. Bir millet aya gidiyor, millet aya gidiyor. Biz çöpümüzü toplayamıyoruz. Bunu düşünebiliyor musun? Aya gidiyor millet, aya aya. Biz burada çöp sorununu çözemiyoruz. Çok yanlış bir şey.